İyi akşamlar arkadaşlar. Hafta kapanışı değerlendirmemize hoş geldiniz. Bugün iyi başlar gibi yapıp sonradan öğleden sonra feci şekilde testereyle negatif kapatan bir piyasamız vardı. Ama önemli olan bugünün kapanışı değil, bugün nerede kapattı, haftayı nerede kapattığı idi. Hemen grafiklerimize geçelim. BIST 100 grafiğimizden başlayalım arkadaşlar. Evet, ne demiştik? Hafta kapanışı şu bölgede olursa pozitif yukarı doğru gider, 9900'e kadar görürüz demiştik ilerleyen zamanda. Fakat tam da dediğimiz, beklediğimiz yerden satış geldi. Dün ne olmuştu? Tam da bizim çizdiğimiz 9420 seviyesinde kapanış yapmıştı. Tam böyle ucu ucuna. Bugün de çok fazla yukarı çıkmasına rağmen, hatta 9500'ün üzerine çıkmasına rağmen gelen satışlarla şöyle saatlik bakalım. Şöyle bakın. Yani öğlen biraz satıldı, sonra tekrar yukarı çıkmaya çalıştı ama yukarıda maalesef tutunamadı. En son saat 4'ten sonra da direnç altına inip satıcılı bir şekilde kapattı arkadaşlar. Yani şunu demek istiyorum. Şurada arkadaşlar 4,5 aylık neredeyse bir düşen trend var. Bu trendin kırılması, yukarı doğru kırılması bu kadar kolay olamaz. Yani sadece bir gün işte 107 milyar, 106 milyar hacim yapıp da hadi ben gidiyorum yukarı demesi saçmaydı. Bunu ben yayınlarda defalarca anlattım. Bu direncin geçilmesi için çok fazla para yakılması gerekiyor arkadaşlar. Öyle kolayla geçilecek bir direnç değil. Çünkü düşüş trendine göre hareket eden yatırımcı çok fazla. Kurumlar çok fazla. Onların pozisyonunu bozmak içinse en az onlar kadar para yakmanız gerekiyor arkadaşlar. Hani <laughs> diyorlar ya işte iş yatın o kadar shortuna herkes bir long açsa iş yat batar. İş yat batmaz, hepimiz de yanında götürür arkadaşlar. Yani yanında götürmez de batmaz, bizi götürür aşağıya, öyle söyleyeyim. Öyle bir paramız bizim yok bireysel yatırımcı olarak. İşte kurumların burada maliyet yapması gerekiyordu ki yapıldı, burada güzel maliyet yapıldı. Ama maalesef buranın geçilmesine şimdilik izin verilmedi. Peki burası geçilemezse ne olur? Eğer pazartesi haftaya kırmızı başlar isek <clears throat> şöyle göstereyim ben size. Tepe, tepe, üçüncü tepe olarak bunu kabul edebiliriz. Dipler zaten alçalan dipler şeklinde, yani en alt dibimiz şurası. Bu dibin altında bir dip yapmamız gerekebilir. Bu da 8500 altına sarkma olabilir. Daha sonra yine bir tepe belki şu taralı bölgeden tekrar dönüşte 8200 bile gelebilir. Senaryo bu şekilde arkadaşlar.
Onun haricinde yukarı kırarsa pazartesi yukarı kırar geçer ise yine o senaryo geçerli. 9900 hatta 10.000 görebilir buradan hacimli şekilde. Ama yalnız 100 milyar küsur hacim gördükten sonra dün ve bugün yine 85 milyar hacimle kapattı. Hacimde bir düşüş var. Bu hacimle bu iş çok zor arkadaşlar. Bakın yabancısız borsa ralli yapar. 2022'di yabancının yüzdesi olarak o zamana kadar en az olduğu zaman da %26, %25 o civarlara düşmüştü borsadaki yabancı oranı %67'lerden. O halde biz 2022'de 2-3 defa ralli yapmıştık hatırlarsanız. Birine işte enflasyon rallisi dediler, birine dolar rallisi dediler, birine bu da benden olsun rallisi dediler falan. Yani en kötü kağıt 3'e katlamıştı o sene hatırlarsınız. İşte bilmiyorum şu an hani çok fazla insan var hani yükseliş bekleyen ama şu görünümde maalesef hoş değil. Yani dördüncü gün bugün o dirençte oyalandığı, yukarıdan inen eğik dirençte oyalandığı dördüncü gün maalesef geçemedi arkadaşlar. Şurada 107 bin yaptığında bile geçemedi. Dün yukarı çıkmıştı ama nedir? Bizim onayımız neydi bu direnci kırılımı? 9420, tam 9420 kapatmıştı. Daha önceki videolarda bu direnci çok fazla anlatmıştık. Üzerinde kalsın, hafta kapanışı burada olsun istiyorduk. Olmadı, altına sarktı. Pazartesi kırmızı biterse yeni bir alçalan dipe hazır olun derim ben arkadaşlar. Bakacağız, göreceğiz ne olacağını. Bizim oyun planımız neydi arkadaşlar? Viop tarafına gelelim. Burada açtığımız zaman yine bakınız burada direnç kırılmıştı. Viop iyi gözüküyordu ama çarşamba gününden belli etmişti burada. Hani çok fazla satış yemişti. Dün çok güzel yükseldi sona doğru ama bugün dün verdiğini neredeyse yani puan olarak almadı ama hisse bazlı olarak eminim dün verdiğini geri almıştır. Viop'un 10.811 üzerinde kalması gerekiyordu. Dün bunu başarmıştı. <coughs> Pardon, dün bunu başarmıştı ama üzerinde kalamadı ve çok büyük satışlar yedi. 10.900'e kadar neredeyse bugün hani bir yükseldi ama oradan feci bir şekilde satış yedi. Kapanışımız 10.730 arkadaşlar. Yani 100 puan olması gereken direncin 100 puan altında kapattı. Maalesef satış yedi. Bizim şeyimiz neydi? Oyun planımız şu mumdan sonra 9400 seviyesine kadar shortlar açmak, yükseldiği yerden short eklemek ve burada düşüş beklemek. 9400 üzerinde, 9400, bist 100 9420 üzerinde kalıp bu arkadaş da 10.811 üzerinde kalıcı olursa yani en kötü şurada stopumuzu %1,5 ile 2,5 arası bir stop belirlemiştik. İki önceki yayında vardı bu. Orada stop olmaktı. Şu an bizim shortlar bile Oyun planındaki shortlar bile karda arkadaşlar. Çünkü biz neredeyse 10.900'e kadar short açıldı. Short maliyetleri epey yukarıda şu an. Yani şurada başlanan operasyonda şu an kârdayız. Hani stop olsak bile çok da bir şey kaybetmeyeceğiz diyebilirim. Oyun planına uyan arkadaşlarım için. Neydi bu oyun planının adı? Denge teorisiydi. Bunu önceki hafta sonu yayında ayrıntılı olarak anlatmıştım. Sanırım cumartesiydi. O günkü çektiğim videoda ayrıntılı olarak anlatmıştım. <coughs> Kendimize bir denge kurup işlemlerimizi ona göre yapacaktık. Kendimiz için en iyi olan ihtimali, beklentimiz üzere bizim menfaatimiz olan ihtimali seçip o ihtimalle devam edecektik. Şu an için herhangi bir sıkıntı yok. Pazartesi yukarı %2,5 bile açsa az bir zararla hani stopta olup çıkabiliriz. %2,5, 3, 4, 5 zarar kabul edebilen arkadaşlar devam edebilir. Ama ben 10.900 üzerinde shortta kalmayı çok uygun bulmuyorum. Onu söyleyeyim. Ama dediğim gibi buraların altına indiği zaman burada tekrar bir yeni dip yapacaksa 9700'lerde buralardan short açıp buralarda maliyet yapan arkadaşlar çok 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 güzel para kazanacaklar. Portföylerini 1-1,5'a kadar en az 1,5 katı portföyünü katlayacaklardır. Bunu da belirteyim. Viop'un kapanışı kötüydü. Saatliğe hemen bakacağım şurada. Evet, burada Viop'ta daha sert düşüşler gördük bugün BIST 100'e nazaran. Ama burada 710 desteği çalıştı. Bir kere oradan bir yukarı aldı. Daha sonra neredeyse tekrar 10.800'e gidecekken ki şu mumun içerisinde gitti. 10.800'de gördü. Ama daha sonra yediği satışta daha da aşağıda kapattı. Zaten satıcılı olarak da hani kapanış geldi. 15 dakikadan da bakar isek arkadaşlar son mumlarda satıcılı mum geldi. Şu dediğim arkadaşlar. Bu 10.700'den sonra 10.800'ün üzerine gördü. 820'nin üzerine bile çıktı. Ama ondan sonra artık dayanamadı. Sonra son cılız bir denemeden sonra sert satışlarla saat 5-5.30'dan sonra sert satışlar geldi ve iyice aşağıya indi arkadaşlar. Şu an 710 desteğimiz, burası kırılır ise dediğim gibi 9700'e hazır olmalısınız. Burada kırılması gereken nokta BIST 100'e baktığımız zaman tekrar BIST 100'ü açıyorum. Arkadaşlar pazartesi gap'li açıp yukarıda devam ederse sıkıntı yoktur ama bu şekilde bu direnç kırılmaz. Çok güzel para koyulması lazım ortaya. Hani bugün tweet'te atmıştım ya, bir tane baba yiğit gelecek, basacak parayı ortaya, bütün satışları karşılayacak ve bir de üstüne bir endeksi yukarı çıkaracak kadar parası olan bir adam gelip hodri meydan diyecek. O şekil çıkar. Bunun en iyi yolu da gap'li yukarı açıp oradan tekrar yukarı devam etmektir. Ne demiştim? Bankalarda %6 ila 8 mum gelmeden çok heveslenmeyin demiştim. Hep bakın %5,5'larda kalan şu mesela şu mum %5-20'lerde kalmıştı. %6-8 aralığında kapatmadı.
O mum gelmeden heves etmeyin. Dediğim gibi bakın bankalar dirençte. Şu gördüğünüz direnç, şu gördüğünüz destek, şuradaki destek direnç, şuradaki direnç. Çok önemli. Yani son bir senenin en önemli seviyesinde mesela şu an banka endeksi. Buraların gap'li geçilip yukarı doğru uzaması lazım. Aksi takdirde o hızda, o sertlikte aşağıya gelebilir arkadaşlar. Herkes shortçuları patlatacak, shortçuları patlatacak, shortçuları patlatacak diye bir sürü tweet okudum. Yani tamam, sizin hayaliniz, umudunuz yazanlar için söylüyorum. Bu olabilir. Belki de hani shortçular battığı zaman eğleneceksiniz, mutlu olacaksınız falan da. Yani kendi üstüme alınmıyorum. Ben shortçu değilim. Ben long da açarım, short da açarım. Trend nereye gidiyorsa benim umurumda olmaz ki BIST 100 8568'e indiği anda ben size tweet atmıştım. Çarşamba, Perşembe ve Cuma geçen hafta en az 3 tane yeşil mum yanacak. Yukarı 4000 doğru, 9400'e doğru gidecek diye oradan tweet atmıştım. Yani %10-15 bir para dinleyenlere kazandırmıştım. Yani ben longçu ya da shortçu olarak kendimi atfetmiyorum ama long da açarım, short da açarım. Piyasa nereye gidiyorsa. Ha siz şu konjonktürde bakın. Şurada siz işte efendim shortçuları çok sıkıştırdılar. Buradan sert bir mumla yukarı gidecek. Bütün shortlar patlayacak. Şu bu diyorsanız bu sadece bir fantezidir arkadaşlar. O shortçularda işte bir Ahmet Mehmet değil ya. Koca koca kurumlar onlar da. Yani para basan kurumlar var bunların içinde. O kolayla stop olacaklarını mı sanıyorsunuz? Ya da atıyorum çoğunluk mesela short açmışken büyük kurumların oradan iki tane adamın çıkıp bütün bu shortçuları patlayacağı, piyasayı 11-12 bine süreceğini düşünmek sadece ve sadece elinizdeki pozisyona göre düşünmektir. Etki altında kalmaktır. Elinizdeki pozisyonun etkisi altında kalıp bu şekilde düşünmektir. Hatta ve hatta bu şekilde oyun planı yapıp berbat şekilde zarar eden insanlar da vardır. Elinizdeki kağıda göre plan yapmayın. Piyasaya göre plan yapın. Yani grafikte ne görüyorsanız arkadaşlar grafikte ona göre plan yapın. Siz yanlış kağıt almış olabilirsiniz, doğru kağıt almış olabilirsiniz. Grafik sizi destekliyorsa ne mutlu. Aynı yolda gidersiniz ama işler tersine döndüğü zaman stop olur çıkarsınız, kar alır çıkarsınız, kol keser çıkarsınız, trend nereye gidiyorsa oraya uyarsınız. Ya elinde <coughs> long açmış adamlar. Size ben net söyleyeyim. Gel bir Viop'a. Şunu çizgileri kaldıralım. Şu Doji'de bakın şu yeşilde kimse açamadı. Şu Doji'de de kimse açamadı. Şu yeşil mumun sonunda açtılar long arkadaşlar güvenip. Burada da mal alamadılar. Bakın şurada korktular. Bakın dipte zaten kimse 8500 60-70'lere düştüğünde zaten herkes 7700 şu bu falan demeye başladı. Ben hani size tweet attım. 3 tane yeşil mum gelecek. Şu mumları söyledim o zaman ben size. Oradan da bist100 endeksi 9400 görecek demiştim. Şu mumda en dibi gördüğünde. Kimse buradan long açamadı. %90'ından bahsediyorum. Şu ertesi gün yeşil yaktı. Dediler ki şöyle bir mum tekrar düşecek. Çıkması için bir sebep yok. Mantıklı konuşmaya başladılar. Daha sonraki doji evet biz demedik mi piyasa yükselmeyecek. Tekrar düşecek. 8700'ler gelecek falan dendi. Neyse cuma oldu. Hafta kapanışı diye bu sefer korkudan mal alamadılar. Yani şu mumun içinde mal alan çok azdır. Pazartesi günü arkadaşlar, bu pazartesi günü millet long açtı. Bugün bakın long açtıkları seviyedeler. Anladınız mı? Niye millet hani shortlar patlasın, shortçuları çok sıkıştırdı. Ben size mumdan söylüyorum işte, bakın arkadaşlar, piyasada işlem yapan hani kurumlardan bahsetmiyorum. Tweet atan fenomenler var yani, sen ben gibi insanlar, bu yüksek takipçili genelde yan hisse millete çakanlar, Telegram grupları olanlar, büyük üstadlar falan var ya, onlardan bahsediyorum. Çoğu zaten Viop'ta işlem yapmaz onların. Yan hisse taşırlar, millete çakarlar, o şekilde geçinmeye çalışırlar. Viop'ta işlem yapanları ise şu 3 mumda korktular long açmaya. Anladınız mı? Şuraya, şuraya, şuraya hep buradan döndü, buradan döndü, buradan döndü diye adamlar 8500'e indiği zaman, iğne yattığı zaman korktu herkes. Kimse long açamadı. Ben 8568'de size tweet attım. Ben korkmam. Ben beklentim neyse, benim oyun planım neyse ona uğraşırım. Canlı da zaten sizle paylaşıyorum her gün tweetlerimi. Şu mumda ve hafta başı long açan arkadaşlar diyor ki işte bu kadar shortçuyu sıkıştırdı. Kocaman mumla bunu patlatır gider. Siz keyfinize bakın, 11.000 12.000 geliyor. Hani nerede? Kırmızı kapattık. Ne olacak bu işin sonu şimdi? Yani o yüzden beni dahil hani çok kimseyi yatırım yaparken, kendi paranızı harcarken, kendi paranızla bir değere bir yatırım yapacakken beni dahil dinlemeyin. Kendi oyun planınızı kurun. Kendi bilginize güvenin. Ha, fikir almak için onu, şunu, beni, başkasını dinlersiniz, kontrol edersiniz, check edersiniz ama ben sizin elinizdeki pozisyonu destekliyorum diye ben iyi bir hoca olmam. Ya da ben sizin elinizdeki pozisyonun tersini söylüyorum. Mesela bugün sabahtan da yazdım ben tweette. Piyasa düşecek. Hatta öğlen karikatür attım. <clears throat> Matador'un boğayı uyuttuğu bir karikatür attım. Dedim ki hadi sana iyi uykular. Havalar ısınınca gelir yine oynarsın. Boğaya dedim bunu. Ondan sonra zaten saat <laughs> 2'den sonraki sert düşüşe bakın arkadaşlar. Yani elinizdeki pozisyona ters konuşuyorum dedim. Ne ben kötü üstadım ne de sizin elinizdeki pozisyonla uyuşuyor diye ne de diğerleri iyi üstad. Bunun farkına varın. Kendiniz bir şeyler öğrenin ve kendi çapınızda bir şeyler yapmaya çalışın. Yani çok basit ya, şuradaki bölge ya şu. Hiçbir şey görmüyorsunuz. Şurada bir Kümelenme var. Ha, bunu geçemedi işte. Bakın burada geçemedi bak. Burası destek değil mi? Burayı kıramamış. Kırınca da çok sert düşmüş buradan. Geldi şimdi orası direnç bölgesi. Geçemedi abi üstüne bak bugün kırmızı yaktı. <coughs> Pardon. O yüzden kendi bilginizle işlem yapın arkadaşlar. Yani burada para yakıyorsunuz. Çoluk çocuğunuzun nafakasını belki de buraya yatırıyorsunuz. Gelecek hayallerinizi buraya yatırıyorsunuz. Bu ciddi bir iştir. Başkasının sözüyle yatırım yapılmaz. Kim olursa olsun. Eğer ki çok net söylüyorum, başkasının sözüyle yatırım yapacaksanız, atıyorum mesela İş Bankası, Yapı Kredi, işte Garanti, katılım bankaları, hepsinin fonları var. Hisse fonları var, piyasa fonları var. Ve bu adamlar bizden çok çok daha tecrübeli çoğu. Bunu yöneten ekipler, takımlar, başlarında müdürler var, ekipleri var. Gerçekten profesyonel insanlar. Gidin abi fon alın. İnanın sizden daha iyi, bizden daha iyi yönetecektir o insanlar sizin paranızı. Ve yetkili, sertifikalı, belgeli, liyakatle yerine gelmiş insanlar. Gidin fon alın gerçekten. Eğer illa da borsa diyorsanız ve çok böyle milyonlarca portföyünüz yoksa gidin abi hisse fonu alın, katılım fonu alın, altın gümüş fonlar alın, bütün ya da fonlardan bir sepet yapın. Dursun kenarda, her gün ekrana bakıp kafayı yemeye gerek yok arkadaşlar. Ya bir başkasının lafını dinleyerek yatırım yapacaksanız gidin bankadaki fon yöneticilerinin lafını dinleyin. Serbest fonlar var, onların lafını dinleyin. İyi sağlam olanların. O yüzden Ahmet'i Mehmet'i dinlemekten vazgeçin. BIST 30 çok geri kaldı demiştim. Ne Viop'a ne de BIST 100'e uymuyor demiştim. Bu dirence henüz gelmedi demiştim. Bakınız bugün nereden döndü? Dirençten döndü. Dirence henüz gelmedi. Geri kaldı demiştim. BIST 30 tahtaları yavaş gidiyor demiştim. Bugün bakın direnç üzerine denedi. Hepsinden daha beter bir satış yedi arkadaşlar BIST 30. Tam da oyun planımıza uygun bir şekilde bunun olmasını bekliyorduk. Bu oldu. Ha bundan sonra ne olacak? Dediğim gibi gap'li bir şekilde şu bölgede mum atıp yukarı sürerse bence hiçbir sıkıntı yok. Ben de longa geçerim. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Bir tarafta shortlarım belki durur hani belli bir yeri geçmeden önce. En azından 10.600'leri 700'leri BIST 30'da geçmeden önce. Bir tarafta hani plandaki shortlarım dururken buradan da long açıp kendimi hedge ederim arkadaşlar. Sonuçta ben piyasanın yükseleceğine çok inanmıyorum. Şu bölge geçilmedikten sonra, bakın şu bölgeye atmadıktan sonra piyasanın bir rally yapacağına inanmıyorum. Hani 10, 12 bin, 13 bin, 15 binden bahsediyorum. Oralar yok benim kafamda şu an. Görmüyorum ben oraları. Gelirse de ben içinde olacağım.
Hani benim shortum var diye ben o fırsatı kaçırmam arkadaşlar. Shortum durur, belli bir yere kadar hedge ederim. Ondan sonra baktım güzel hacimlendi. Piyasa güzel bir ivme kazandı. Momentum güzel. Kapatırım shortları, long'la devam ederim arkadaşlar. Bu kadar basit. Yeter ki trendi anlayın, trendi takip edebilin. Biz 30 ne diyorduk? Geri kaldı diyorum. Geçmiş birkaç yayında öyle söyledim. Mesela diğer endeksler şu mumlarda dirence çok yaklaşmışken bist30 bayağı bir geri kalmıştı. Ne oldu? Bugün direnci zorladı. Üzerinde kalamadı. Kalamadığı gibi de birazcık fazla satış yedi arkadaşlar. En beğendiğimiz bankalardı. Çok güzel çıkıyorlardı ama dün ve bugün çok kötü performans hacim olarak gösterdiler. Ve bakın dün neredeyse yatay, bugün de neredeyse yatay olarak kapattı. Performans olarak yine en iyi bankalar. Bakın yine en iyi bankalar. Yani diğer büyük şirketlere baktığımız zaman, banka derken de şu anlaşılmasın, yani abidik gubidik bankalardan bahsetmiyorum. Yani X-Bank'taki tüm <laughs> bankalardan değil. Bizim o 4 tane büyük bankanın performansından bahsediyorum. Kamu bankaları da hariç tutmak üzere işte Yapı, Garanti, İş Bankası, Akbank. Banka dedim bunlardır. Bunlar zaten size para kazandırır. Ama dediğim gibi onlar bile bakın kaldı. Yani şu direnci şu an için aşamadılar. Burada da aşamamıştı. Sonra sert düşüş yaptı. Şimdi aynı düşüş yapacak mı yoksa dediğim gibi gap'li açılış yapıp yukarı uzun mum atacak mı? Bunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Endeks bu kadar. Altın dediğim gibi dün indiği yerden toparladı. Hatta yeşil bir ara yaktı gitti. Bugün de biraz iyiydi. Gümüş altına nazaran bir tık daha iyi. Dün yeşil yakmıştı. Bugün de testere modu çalışıyor. Desteğine kadar indi. Dediğim gibi buralar alım fırsatıdır bu arkadaşlar için. Dolar için <laughs> enteresan bir şey oldu bugün. Bir ya da iki önceki yayında ne demiştim? Bu kısmı geçer ise dedim, buraya dedim atlayacak öyle ya da böyle. Çünkü DXY çok fazla yükseliyor. Dolar çok fazla değer kazanıyor. Bizimkiler sıkışmamak için birazcık nefes boşluğu bırakacaklar. Ne demiştim arkadaşlar? 34.66'ya kadar, hani şuralara kadar bir mesafe olur. Şu süre kadar da dedim burada dolaştırırlar dedim. Yani çıkıyor mu? Çıkıyor. Ya burada da tı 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 yapar şurada 1,5 ay, 2 ay, 3 ay. Ondan sonra gelir 34.80'e kadar durar, bir şeyler yapabilir. Aksi bir şey olmazsa. Bugün de tam dediğimiz yere DXY 107'yi geçtikten sonra öyle bir iğne attı ki zar zor savuşturdular o iğneyi. Şimdi 15 dakika bakar şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Sabahın gecenin bir yarısı FX piyasalarında çok fazla bir baskı oldu. Ondan sonra yatay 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 yatay. Ama burayı gördü mü? Burayı gördü.
Yani DXY'ye bakacak olursak nerede DXY? Gel buraya. Çok kötü bir yerdeydi DXY. Allah'tan bugün biraz toparladı. Yani şu 107'nin üzerinde kalması gerçekten çok kötü olacaktı bizim gibi ülkeler için. Bunun nedenini ben anlatmıştım size. O yüzden bunun düşmesi keşke şu 106'nın da altına inse, birazcık nefes aldırsa piyasalara. Bununla beraber Amerikan 10 yıllıklarına bakıyoruz. Biraz giriş vardı. Ona da bir haftadır biraz giriş vardı. Şu an için bugün özelinde biraz çıkış olmuş. O da sabahki karışıklıktan, FED Başkanı'nın dün gece yaptığı açıklamalardan kaynaklı. Bugün birazcık piyasalar karışık idi arkadaşlar. 10 yıllıklara çok yüksek seviye. Bu seviyeden girilir. Yani hakikaten girilir bu seviyelerden. Yani şuraya kadar düşse çok güzel de para kazanırsınız. Faiz indireceğim dediği halde hani 10 yıllıklar yükseliyor ama işte dün ne dedi? Faiz indiriminde çok aceleci davranmayacağız dediği için tekrar dolar yukarı çıktı. 10 yıllıklar yukarı çıktı arkadaşlar. Düşünün bizim şey bile, ne o bu abinin adı? Bizim TL 10 yıllıkları bile düşüşü durdurdu. Sabit duruyor. Yani giriş bitti. O bizim 10 yıllıklara şu an için giriş yok. Satıcı da yok. Alan tutuyor şu an bizim 10 yıllıkları. Yabancı borsalarda, Amerikan borsalarında düzeltmeler devam ediyor. Normaldir. Ne dedik? Şunun geçtiği zaman tekrar ralliye girecek. Yani şu yükselişin şöyle birkaç gün düşmesi gayet normal olacaktır. Nasdaq birazcık ayarını kaçırdı. Ama dün akşam bir arkadaşımla bu Tesla muhabbetini biliyorsunuz, size de anlatmıştım. Ona da söylemiştim ki 13 altında kalırsa, 313 altında kalırsa kes dedim. Hani çok dedim tutma, gap kapatmaya kadar inebilir dedim ki Nasdaq aynısını yaptı ama Tesla bu 313 desteğinden yukarı tepki gördü bugün. Gayet de güzel bir hareket yaptı. Tesla'yı tut dedim. 313 altına kapanana kadar tut dedim. Yani şurayı kırana kadar böyle bir trendimiz vardı bizim burada. Beraber çizdiğimiz. Yani alta gelene kadar işte belli seviyelerimiz vardı. Kapatırsın günlük dedim. Ne oldu? Buradan geldi, yukarı döndü. Ben Nasdaq da bugün bir tepki verir dedim ama Nasdaq da diğer hisselerle bağıntılı birazcık düşüş oldu. Ama Tesla kendini kurtardı diyebiliriz. Avrupa borsaları Amerika'ya göre daha iyi tutuyor. Dün çok iyiydi. Hani bugün de öyle böyle o da testere modunda ama şu an için DAX Alman borsası 19.700'leri geçmiş değil. Orayı geçince yapar ama şu an Alman hükümetinin durumu, Avrupa'daki ekonomik durum, hala resesyon algısının orada devam etmesi tabii ki piyasaları etkiliyor. Yani şuradan çok bile çıktı diyebilirim Avrupa borsası için. Brent yine 72 binlerde dolanıyor. Az önce 72 bin küsürdü. Birazcık düşmüş, 71.950'lere kadar düşmüş. Yani dediğim gibi 71,5-72,5 bunun aralığıdır. Buradan şaşmadıktan sonra Brent petrolde de sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Gelelim Bitcoin'e. Bitcoin'de herkes short mu açalım, long mu açalım O seviyede. Bitcoin ile alakalı size bir şey söyleyeceğim. Ben hani aylar önce yaptığım videolara bakar iseniz arkadaşlar, 58 binde de 62 binde de bunu hep söyledim. 64.500 66 geçince tutmak için alın. Oralar geçirmekten sonra sadece trade yapın, tutmayın diye geçmiş tüm videolarımda bunu söyledim. Önce 80 bin sonra 100 bin görecek demiştim ki ben bu sene 100 bin hedef vereni ben bizzat tanık olmadım ama 80 bin veren çok fazlaydı hedef olarak. Ben 80 bin 100 bin demiştim. Ama Bitcoin 65'ten 80-90 bine 93 bine yolculuk yaparken çok fazla sayıda 100 bin, 100 bin, 100 bin telaffuz edildi. 93 binden fena satış yedi. Onu da size net bir şekilde söyleyeyim. Bu büyük balinalar ve kurumlar var ya, hani 100 bin diyen kurumlar, 93 binde satışı yapan onlar arkadaşlar. Onu da çok net bir şekilde size söyleyeyim. Yani 100 bin hedef verip 93 binde satışı yapan onlar. İşte şu cüzdandan şu kadar işlem olmuş, buradan şu olmuş, işte balina falanca filanca, işte şu kadar BTC almış, bilmem ne devleti şuradan şunu almış, işte 100 bin olacak şu bu. Bunu kim dediyse size, çoğul da olabilir. 93 binde satışı yapanlar onlar arkadaşlar. Siz 100 bin hedefi beklerken zaten 100 bine kadar adamların amacı elini boşaltmaktı. Çok da güzel sattılar. Ama dediğim gibi güzel bir dirayet var Bitcoin'de. Yani şu dipleri birleştirip 4 saatlikte ben bunu diyorum herkese. Tutun. Altına kırarsa kaçarsınız. Yani şurada desteği var zaten. Üzerinde kaldığı sürece long işleme devam edebilirsiniz diyorum arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı ben şu an için görmüyorum. 100 bin görecek mi? Tabii ki görecek. Ama ötesi için hani bu milyonlardan falan bahsediyorlar ya. Ötesi için ben Bitcoin'de çok ışık görmüyorum. Hatta dün akşam bir sohbette şöyle bir mevzu geçti. Bitcoin için dediğim şuydu benim. Bundan 10-15 sene sonra Allah ömür verir de yaşarsak arkaya dönüp diyeceğimiz laf şu olacak. Ulan milenyumun ponzisi, yüzyılın en büyük ponzisi diye bahsedeceğiz Bitcoin'den arkadaşlar. Bence böyle olacak. NFT ne olduysa, bu Meta'nın sattığı araziler ne olduysa Bitcoin'de zamanı gelecek öyle olacak arkadaşlar maalesef. Benim görüşüm bu. Bitcoin benim inandığım bir sistem değil. Bilmiyorum, inşallah herkes çok güzel kazanır. Herkes zirvede bırakır inşallah. Kimse de zarar etmez. Ama bu işin kazananı kadar da kaybedeni olmak zorunda. Borsalar biliyorsunuz sıfır sermayeli bir pazardır. Siz bugün 10 lira kazandıysanız bilin ki birisi 10 lira kaybetmiştir arkadaşlar. Evet, bu akşamlık bu kadar. Yine dirençler geçilemedi.
Pazartesiye kaldık. Yani 4 gündür böyle sürümcemede kalan bir piyasa. Ama bugünkü kırmızı önümüzdeki hafta için bazı sinyaller uyandırmış olabilir. Dediğim gibi yeşil açsa bile, normal yeşil açsa bile çok güvenmiyorum. Gap'li bir mum açıp yukarı uzun bir yeşil bırakırsa o zaman derim yükselecek. Yani hem gap'li açıp hem de gün içinde yukarı doğru uzun bir yeşil mum bırakacak. Her endeks için böyle. O zaman tamam derim. Onu görene kadar arkadaşlar ben ayı tarafındayım. Onu da söyleyeyim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar. Görüşmek üzere. İyi hafta sonları. Pazartesi görüşürüz.